Pozisyonu, şut sekti. Abraham kontrol bıraktı. Rafa Silva! Şut açısı aradı. Buldu. Vuruş savunmadan sekti. Devam ediyor. El Bilal Toure çekti. Vurdu. Kaleciden döndü. İkinci kaleci çıktı kalesinden, ceza sahası dışında. Hakem oyunu devam ettirdi. Cerny dokundu ve gol! Üzerine doğru Tayfur. Top sekti. Bir röveşata. Rafa Silva gole gidiyor. Rafa Silva bıraktı. Gol pozisyonu. Keita. Şut pozisyonu. Şut ve top ağlar. Eski takımı çekti soluna. Kaleye baktı. Nefis bir pas verdi. Şut ve gol! Gönderdi ama offside. Arkada Jurasek. Jurasek gönderdi. Bir dokunuş Rafa Silva'dan. O kaleye baktı. Şut üst ön direğe doğru. Bir kafa direkten döndü. Sonrasında kaleci. Yardımcı hakem ortaya koştu. Beşiktaşlı oyuncular seviniyorlar. Şu direğe çarptı. Orkun kaleye baktı. Orkun vuruyor, top dışı.